Sagopa yaşlı çocuk, saçlarında kış, son beyaz yağışlarım, yarışlarım barışlara. Demek bu rap varoşlara, küfür eşittir hür kültür, tenhalarda dönüşür haykırışlara. Burası yerin altı, yerin altındaki ayna, kuvvet mira gösteriverir aksini burada. Herkes sıradan vatandaş, ben bu yolda bir küheylan, avlu bahçe anıran evliyayı rap desen de kabulümüz rumuz. Yunus gördün etti. Çevre sakinim çok aksileşmiş, içlerinde 5 kuruşluk hırslarıyla kavrulur durumda. Kaç liraydı onurunuz? Ha? Satılık armağan değil, irade gururunuz. Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Kaç dünya güzeli öldü boşa giden orgazmlarda. Üniversite mezunu bu Sago sokak çocuğu, dipte yüzer kabile Mirada rap damarda. Tek yatakta 3 kişi yatarız, bir silahsız kuvvet, iki mic check, 3 Sagopa Kajmer pesimist style'a. Rap yaparken günaha mı girdim? Bin yabani toprağında düşünen cesetler, düş ününe ün katıp bol arzu beslemekse gün boşa geçer. Emeklerinse boşa gelir gider, yükün çeker yeraltı burada. Orada paranın esiri olmuş yüz bininden insanım var. Lisanımla dar gelir düşünce evrenim ve nisanında kış yaşarsın, aşinasın yüzüme ders kitapta bitmez. Unutma her bir teneffüs 5 dakika. Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken de günaha mı girdim? Sagopa yaşlı çocuk.